Evet sevgili arkadaşlar, ruhlarımıza ait oldukları evi buldurma niyetiyle başladığımız bu yolda bu bir şifa seansıdır. Tarot böyle hani fal anlamında değildir. Bu tarota zaten bu amaçla bakıyoruz bu kanalda. Bu ayki ateş gruplarının Koç Aslan Yayın kariyer ve para enerjilerine bakacağız. Uzun uzun 3 grup hazırlayıp geliyorum. Evet, gruplarımı hazırladım. Koç, Aslan, Yay. Evet, ruhsal şifaya niyet ediyoruz tüm açılımlarda, unutmayın arkadaşlar. Kariyer ve para enerjilerine odaklanacağız. Şimdi Koç burcuna bir bakıyorum. Yerimi de açtım. Bu arada burç yükselen ay burcu ve kuzey ay düğümü olarak dinleyebilirsiniz bu kanaldaki tüm videoları. İlkbahar ekinoksu, yeniden doğum. Kalbini açmak, derin bağlar, suyun nimetleri, araba kartı, jealousy, kıskançlık yani, kılıç onlusu, asılan adam ve azize kartları. Şimdi burada kariyer olarak, mesleki olarak, çalıştığınız iş güç olarak böyle bir yeniden doğum süreci var. Yani belki yeni bir proje doğurmanız gerekiyordur, yeni bir işe geçmeniz gerekiyordur ya da mevcut işinizi yeni bir level'a, yeni bir düzeye getirmeniz gerekiyordur. İşte öyle bir sürece girmiş gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Bunun için biraz savaşmak gerekebilir, biraz seyahat etmek gerekebilir ya da işte örnek görmek ya da işte işiniz örneğin ticaretle ilgilidir. Bir yerlere gidip mal almak, getirmek gibi durumlar olabilir. Bu araba zaten hem savaşma anlamı hem de seyahat anlamına gelebiliyor arkadaşlar. Burada çünkü sizin yeni bir bakış açısı kazanmanız gereken bir durum var. Yani bu eğitim hayatı da olabilir tabii ki. Hani şu an yaşınıza ve mesleğinize, işinize göre kendinizi yorumlayacaksınız. Hani mesleğinize bakış açınızın değişmesi, yaptığınız işe bakış açınızın değişmesi. Belki önceden sadece para kazandırsın diye bakarken işte artık ben hani bundan keyif alıyorum. Ben bu işi şöyle yaparken mutluyum gibi bakmak. Bu tarz bir dönüşüm sürecine girdiğinizi söyleyebilirim. Çünkü kalbini açmak çıkmış ve yeniden doğum kartları çıkmış. Yani diyor ki sen hem işinle, mesleğinle ya da parayla, kazandığın parayla kalbini açtığın sürece, daha çok sevdiğin, daha böyle kendinden bir şeyler katmaya çalışarak bağ kurduğun sürece çok daha bereketli olacaksın diyor kartlar. Şimdi sevmediğiniz yönleri dönüştürebilirsiniz mesela yaptığınız işte ya da kendinizden bir şeyler katabilecek yollar arayabilirsiniz. Kalbini açmak budur. Kalbini açmak her zaman bağ kurabilmeyi öğrenmek, kendinle özdeşleştirebilmek, kendinden bir şeyler katmak. Bu konulara bu sıralar biraz dikkat etmeniz ve hani gerçekten de bu konulara eğilmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Burada bir kıskançlık olayı var. Yani bu sizden kaynaklı da olabilir, dışarıdan da olabilir. Yani başarınızı kıskanma durumları olabilir dışarıdan kişilerin. Ve sizi böyle hani bu durumlar, bu enerjiler yoruyordur. Ya da direkt hani hakikaten kıskandığı için yapılan bir düşmanlık yüzünden yorulduğunuzu, biraz yıkıldığınız, hayal kırıklığına uğradığınızı da söyleyebilirim. Eğer böyle bir durum yoksa zaten dikkatli davranın bu tarz konular için. Böyle bir durum yoksa sizin hani dışarıdan böyle Demeyelim ama birilerine örnek aldığınız, ya bu böyle yapıyorsa ben de yaparım, ya <laughs> bu gerizekalı başardıysa ben de başarırım gibi bakış açıları geliştirdiğiniz bir dönem. Kendinizi hırsa getirdiğiniz, böyle evet ya ben de bunu başaracağım dediğiniz bir dönem. O yüzden bir yeniden doğuş, enerjinin yeniden yükselmesi, tam böyle vazgeçtiğin yerden yükselmeye niyetlenmek gibi bir dönem gibi gözüküyor. Parayla ilgili detaylı bir şey söylemedi bize. Ama eğer ki parasal durumunuz sıkıntıya girmiş bir durumdaysa, örneğin borçlar falan biriktiyse, uzun zamandır beklediğiniz ödemeleri alamıyorsanız bundan yorulmuş olabilirsiniz. Ama biraz daha sabret. Bu durum emin ol ki bir sene içerisinde çözülecek. Yani ne durumdaysan bu durum hani bir sene sürecek demiyorum. Kademeli olarak çözüleceği bir döneme giriyorsun. İlk adımı atıyorsun. Bu aydan itibaren ya da işte bu videoyu ne zaman görüyorsan. Bu bir iyileşme süreci. Buna sabırla bakman gerekiyor. Bir koç olarak sen sabırsız olabilirsin ama bir şeylere yeterince emek verdikten sonra dönüşeceğinden emin olabilirsin. Asılan adam çıkmış. Bazı şeylere böyle farklı gözle bakman gerekiyor. Yalnızca böyle seni gaza getiren, işte hırs yapmana sebep olan şeyler konusunda bakma. Kalbini aç, kendinden bir şeyler katmaya çalış. Gizli bir şeyler var. Yani gizli derken bir işin püf noktasını bulman gerekiyor. Yapacağın şeyin belki bu bir yatırımdır. Bunun püf noktasını bulmak, birazcık etraftan sorup soruşturmak, öğrenmek adına savaşmak. Yani evet insanlar belki seni kıskanıyor, belki yaptığın şeylerin önüne geçen birileri var. Ama işte burada bir püf noktası var. O çıkacak. Yeniden doğuşuna sebep olacak olan şey bu. Yaptığın işi tekrar sevmene sebep olacak. Ya da işinde daha başarılı olmana sebep olacak olan şey. Ya da belki işin yoksa bile iş bulmana sebep olacak şey, hem kendinden ne katabileceğini bulmaya çalışmak, hem yaptığın şeyi sevmek. Bu tarz bakmayı öğrenebilirsen, bu tarz ruhsal bakmayı öğrenebilirsen, evet yorulduğun yerden tekrar kalkacağını söyleyebilirim Koç burcu. Evet, Aslan burcuna bir bakalım, kariyer, para enerjileri ne durumdaymış? Yusufçuk beliriş, gizli bilgi, akış kayıtlar, sessiz anlayış, sanat, koz, getting clarity, ölüm kartı, kılıç beşlisi, kupa altılısı. Evet, bu dönemde biten işler, biten paralar ya da biten borçlar, iyi veya kötü yönde biten bazı şeyler olabilir. Bunlara böyle takılıp kalmayacağız. Çünkü sonucunun bizim için netlik kazanacağını söyleyebilirim. Hem beliriş hem getting clarity, yani netlik kazanmak kartları çıktı. Şimdi önümüzün daha böyle hani sisli görünmesini mi tercih ederiz? Yoksa net bir şekilde gelecek vaat etmesini veya etmemesini, yani geleceği tahmin edebilmeyi mi isteriz? Ben tercihen tabii ki önümü görebilmeyi isterim. Şimdi burada biten şey bunu söylüyor size.
Sen birazcık öne çıkacaksın ya da işte kararların, işte önünde belli olmayan şeylerin netliği, bunlar olacak. Yani işim ne olacak? Çıkacak mıyım? Çıkmayacak mıyım? Paramı verecekler mi? Vermeyecekler mi? İşte maaşlarımız yatacak mı? Gibi endişeler varsa eğer bunların önündeki engeller veya sebepler ortaya çıkacak diyor. Gizli bilgiler ortaya çıkacak. Akaşik kayıtlar, sessiz anlayış. Senin biraz daha anlayarak bakman gerekiyor. Kariyerindeki adımlarına ya da işte iş yerindeki durumlara, belki yaptığın yapmadığın şeylere böyle birazcık sezgisel bakış açını geliştirmen gerekiyor. Sezgi aynı zamanda sanat da demektir. Sanat. Sanatsal bakış açıları. Ya bu ne demek? İşime daha ilgili, daha hoşgörülü ya da işte yeni bir şey ne katabilirim? Yani ben bu işi böyle yapıyorum. Bütün işte eskilerde böyle yapmış, asırlardır böyle yapıla gelmiş ya da işte benim babam da annem de böyle yapıyordu ama ben ne şekilde daha sanatsal, daha güzel, daha verimli nasıl bakabilirim bu işe şeklinde bakmanız. Yani çok geleneksel bir iş yapıyorsundur. Örneğin muhasebe olabilir. Yani bu zaten asırlardır var. İşin olduğu, yani mesleklerin yapıldığı, paranın kazanıldığı her yerde bir muhasebe. Paranın geldisini gittisini tutan, hatta tarihin ilk mesleğidir muhasebe. Yani bunu sen farklı bir şekilde yapabilmeyi, biraz ilhama açık olmayı. Yani nedir bu? Belki müşteriyle konuştuğun şekil, belki yaptığın hesabın farklı olması, belki bir yönetmeliği farklı yorumlamak, farklı bakış açıları geliştirmek, biraz öne çıkmaya başladığın bir dönem olacak. Burada eski yöntemlerin, eski yapılan şeylerin ya da işte geçmişten gelen hataların tekrardan tekrarlanmaması gibi durumlar var sende artık. Hani işin, mesleğin her neyse, belki işin gücün bile olmayabilir, belki iş bulabilecek miyim diye bakıyorsundur. O eski geleneksel yöntemlere yeni bakış açıları getirirsen evet olacak diyor sana, iş arıyorsan da. Bu dönem artık bazı şeyleri netleştirdiğin bir dönemmiş gibi bakman gerekiyor sevgili Aslan Burcu. Yalanların arkasındaki gerçekleri görmek ya da yaptığın şeyin neden yaptığını fark etme dönemi. Ya ben bunu böyle yapıyorum ama ya ben bunu yanlış yapıyormuşum ya da işte yıllardır böyle yapıyorum ama böyle değil de şu şekilde yapsaydım daha yararlı olurmuşum. Bu daha önce niye aklıma gelmedi gibi gibi yöntemlerden bahsediyorum. Eğer işin yoksa da bu dönem sona erecek ve artık belki önceden tanıştığın, belki önceden iş yaptığın kişilerden teklifler alabilirsin ya da işte onları ararsan buradaki şansını arttırabilirsin gibi de gözüküyor. Birazcık kendini düşünmen gereken bir dönem. Birazcık kurnaz davranman gereken bir dönem. Yani nasıl diyeyim? Hani işin olsun olmasın ya da kariyerinde ilerliyor ol veya olma. Bir durumlar oluşabilir. Böyle hani senin yapabileceğin, senin iyi yapabileceğin, öne çıkabileceğin, senin iyi olduğun konular. İşte bu durumlarda gerçekten hani kendinden bir şeyler katmayı unutma diyorum sevgili Aslan. Biraz sezgisel davran. Biraz böyle kendini ortaya çıkar. Beliriş kartı da çıktı. Yalanların arkasındaki gerçekleri bulmak da kart olarak çıktı. Being real with yourself, yani kendine dürüst ol.
Gerçekleri kabul et. Sen bunda iyisin, bunda kötüsün, bunda beceriklisin, bunda hiç denemedin ama denesen belki yapabilirsin. Hiç sevmiyor olabilirsin ama başarılısın. Yani bunları bir kabul ettiğin bir dönemden bahsediyoruz. Başarılı mısın? Evet. Sevmiyor musun? Sevmiyor olabilirsin ama başarılısın. Sevmiyorsan kendinden bir şeyler katmaya çabala gibi. Burada geçmişten gelen örüntüleri biraz takip etmek lazım. Onları biraz değiştirip dönüştürmek, sonlandırmak gerekiyor. Yeni adımlar atmak gerekiyor sevgili aslan diyorum ve yay burcuna geçiyorum. Samanyolu perspektif, suların durulması, sakin bir öz denetim, asılan adam, hiding lies. Bu gene bir gizlenen yalanlar falan, bazı şeyler ortaya çıkıyor belli ki. Muhtemelen göksel <laughs> bazı gezegenlerin yer değiştirmesinden kaynaklı. Adalet kartı, para altılısı ve para ikilisi. Burada parayla ilgili bazı haksızlıkların son bulacağını, bazı yalanların ortaya çıkacağını söyleyebilirim. Kariyerinizle ilgili de olabilir bu, yani işle ilgili de olabilir. Böyle hani kuyunuz kazılıyorsa bunların ortaya çıkması ya da işte siz birilerine haksızlık yaptıysanız onların açığa çıkması. Asılan adam ve perspektif çıkmış. Bazı konuları farklı yönleriyle görmeye başlayacaksınız. Bu yani hem kariyer hem iş hem para açılımı olduğu için belki yaptığınız yatırımları farklı değerlendirme yolları. Belki yaptığınız işi farklı bir şekilde yapma yöntemleri. Belki güvendiğiniz kişilerin aslında güvenilir insanlar olmadıkları, doğru kişiye yönelmediğinizin bilgisi. Bunlar biraz ortaya çıkacak. Suların durulması diyor. Sakin bir özdenetim. Burada böyle bazı yalanlar ortaya çıkarsa, bazı gizli şeyler, gizli kapaklı durumlar ortaya çıkarsa sakin kalmanın önemli olduğundan bahsediyor. Paranızı dengeli harcamalısınız. Yani önüne gelen her şeye ya zaten bir sonraki ayki maaşımı da şuraya yatıracağım, İşte sonra gelecek olan parayı şuraya koyacağım dediğiniz durumlar birazcık çalışmayabilir. Yani sizin tahmin ettiğiniz şekilde ilerlemeyebilir durumlar. Çünkü bir şeyler dönüşecek. Bazı şeyler için beklemeniz gerekecek. Yani sen yatırım yapmak istiyorsun, işte önümüzdeki ay araba almayı planlıyorsun ama birazcık tahmin etmediğin harcamalar çıkabilir diyor size. Dengeli harca. Yani kötü gün parası da olsun köşende diyor. Ama bunu da tabii abartmamak lazım hiçbir zaman. Bir parayı yani kötü gün parası olarak biriktiriyorsan o kötü gün için kullanılır. Ama böyle iyi hedefler için biriktiriyorsan da iyi güzel şeyler için harcanır. Bundan bahsetmiyorum. Bu aralar sadece birazcık destekli harca. Önünü görerek harca diyor. Birazcık böyle senaryoyu tam tahmin edemediğiniz durumlar olabilirmiş. Not telling the whole story, questioning what's real. Yani siz bazı zanlarda olabilirsiniz. Yani nasıl diyelim, Belki patronunuz her ay size aksatmadan para ödeyecek diye eminsiniz ama birazcık sallantıda olan durumlar olabilir. Ya da işte birlikte iş yaptığınız kişiler belki size tahmin etmediğiniz şekilde görünecektir. Yani siz onları farklı tarz insanlar zannediyorsunuzdur. Tahmin etmediğiniz yönlerini göreceksinizdir. Birazcık perspektifinizi değiştirmek gerekiyor. Yani belki sevdiğiniz bir arkadaşınızla iş yapıyorsunuz. Ona iş yaparken farklı gözle bakmalısınız. İş yerinde iş, arkadaşlıkta arkadaşlık. Yani bunları ayırmak gerekiyor. Duygusal konulara bu aylarda birazcık yer yok gibi gözüküyor. Ve hakikaten hani işinize gerçekten profesyonel bakmanız gereken bir zamandasınız. Sakin bir öz denetim, suların durulması. Yani böyle çok acele etmeden kararlar almak gerekiyor. Biraz sakin bakmak gerekiyor. Yani birazcık tez canlı olabilirsiniz. Aa, yeter artık deyip sabredemediğiniz konular olabilir. Bunları birazcık daha sabretmek lazım. Asılan adam hem der ki biraz bekle, birazcık farklı perspektiften bak ya da yaptığın, beklentiye girdiğin şeyler biraz daha geç olabilir diyor. Alma verme dengesi. Birazcık bu aralar belki kazandığınız paranın hayrını göremiyorsanız dışarıda ihtiyacı olanlara yardım etme dönemi de olabilir bu içinde bulunduğumuz dönem. Hani dersiniz ya başımın gözümün sadakası olsun, birilerine yardım edeyim. Evet, bu sizin bereketinizi arttırabilecek gibi gözüküyor sevgili Yay burcu. Umarım şifa olmuştur. Bir sonraki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.